Da kendime saklıyorum bakalım. Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Hepiniz gönlümde bir sevgi demetisiniz. Sevgisiz hayat olmaz. O yüzden sevgiyle kalın diyorum her zaman. Bol sevgi içinde, mutluluk içinde, saygılı, güzel bir yaşam olsun hayatınızda. Saygılı insanlar olsun, sevgi dolu insanlar olsun. Kötülere yer olmasın. Hep iyiler, güzellikler bulsun sizi diyorum.
Sevda.
Sevda aldı izleyicim için bakıyorum. Sadece tarot istemiş ve tarot kartlarını açmaya başlıyorum canım benim. Evet Sevdacığım. Gerçekten ilk kartı çok güzel çıktı. Güzel şeyler var hayatında ama sen çok umutsuzsun. Niye böyle karamsarsın bilmiyorum. Şimdi burada çok güzel bir ilerleme görüküyor maddi açıdan. Ve dünyevi işlerle ilgileneceksin. Maddi olanaklarla, maddiyatla ilgili problemlerle ilgileneceksin. Yani maddiyatla ilgili isteklerim var. Şu anda maddiyata yönelmiş durumdasın sen. Ters güç kartı geldi. İçindeki gücün farkında değilsin. Kendini umutsuz, çaresiz hissediyorsun. Kapana kısılmış hissediyorsun. Böyle bir his var içinde gerçekten de. Bu da maddi işlerle uğraştığın için var. Biraz dünyevi şeylere yönelmişsin. Maddiyata yönelmişsin. Sevgi işlerine ara vermişsin. Çünkü bir şeyler ters gitmiş, olmamış ve hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorsun. Ama burada kılıç onlusu var gerçekten de. Bir de duyguların bitişi, bir fırsatın kaçışı ya da bir ihanete uğramış olabilirsin. Bir aldatma ve kötü bir olay yaşamış olabilirsin bununla ilgili. Ve bir hainlikle karşılaşmış olabilirsin ve bu seni yıkmış ama yeni başlangıçlar var. Tılsım prensi var gerçekten de. Elden kaçan bir fırsatı gösteriyor bu da gerçekten de ve haksızlığa uğramışsın. Burada da imparator kartı var dediğim gibi. İmparatoriçe kartı var burada da. Ve gerçekten de büyük arkana kartlarının üçüncüsüdür bu. Ve majör arkana deniyor bunlara da. Ve bu kart da büyük bir fırsatın elinden kayıp gittiğini gösteriyor. Belki de bir sevgi şansın varmış ama sen bunu tepmişsin ya da bir aldatmacaya kurban gitmişsin, ihanete uğramışsın ve bir ilişkinin kaybı gözüküyor burada. Ve bu yüzden de çok üzgünsün. Kılıçlarında dokuzlusu var burada ve çok üzülüyorsun. Hayallerini kaybettiğini düşünüyorsun ve yalnızlık hissediyorsun.
Derin bir üzüntü var içinde ve burada da kılıçların beşlisi var. Gerçekten de bir fırsatın, bir büyük fırsatın kaybı, ihanet, aldatma ve bir ayrılık yaşanmış durumda burada. Gerçekten de o ayrılığın getirdiği bir stres var sende. Ama burada tılsım beşlisi var ve o kişinin sana yalvaracağı ama senin geri dönmeyeceğin gözüküyor. Böyle bir şey de yaşamış olabilirsin diye görüyorum. Bir kart daha çekiyorum, bakalım ne çıkacak. Evet, burada da kılıçların altılısı var. Gerçekten de başka bir muhitten başka bir muhite taşınma görüyorum sende. Bir ev değişikliği olabilir diyorum. Ve yeni bir başlangıç, yeni bir hayat ve bir değişim isteyebilirsin. O değişimi başlayacaksın. Değişimden geçeceksin ve değişimi kabul etmen gerekiyor. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı bir insan varmış hayatında. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler, düşüncesizce söylenmiş sözler ve bir ayrılık var. Burada da su altılısı var. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmişte çok mutluymuşsun. Oraya döndüğün zaman mutlu oluyorsun. O hayalleri kuruyorsun. O hayaller güzel ama geçmişte yaşadığın acıları unutup bugüne odaklanman lazım. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. Hayal kırıklıklarından ders alarak yoluna daha umutlu devam et diyor bu kart. Ve bu kartta sevgililer kartı çıktı. Görüyorsun ki dördüncü kartım bu. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık diyor. Sağlık açısından problemin olmayacak. Yakın ve güzel ilişkilerin olacak diyorum. Ve burada da hava onlusu çıktı. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan, kötü bir alışkanlıktan ve kötü bir arkadaştan, belki de kötü bir çevreden kurtulma, kötü olayları atlatma, güzel ve sağlıklı günlere, yeni olaylara odaklanma var diyorum. Ve mutluluk seninle olsun. Neşe, huzur seni bulsun diyorum. Hayatın günün gününden güzel, hayatın şenlikli, mutlu geçsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.